Yani günaydın diyeceğim ama <laughs> hiç halim yok ya. Azıcık daha uyuyayım ya. Ne olacak ki? Ama kalkmak zorundayız. Sabı yatağımızı toplayalım hadi. Zeytinyağlı yiyemem aman. Osman'a piston yiyemem aman. Osman'a piston yiyemem aman. Rırırırım. Oh, somya örtüm benim. Önceden somya vardı. Somyalar daha rahattı ya. Ben niye görmüyorum? Ben çünkü gözlüğü takmazsan görmem. Somyalar daha rahattı ya. Gıy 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 böyle müthişti. Evet. Şimdi baza çıktı. Şimdi baza çıktı. Yok efendim işte karyola çıktı. Oh, havanın güzelliğine bak. Wow. Good morning diyelim.
Ulan şimdi böyle delinin attığı bir taşı kırk akıllı çıkartamaz derler ya. Aynı o hesap. Aynı. Şimdi bak ben sana söyleyeyim bunun mantığını. Bunların ikisi de böyle altından geçecek. Tamam mı? Şunların arkasından geçecek. Geçmiyor işte. Ben bakayım yine.
Şöyle bir on saniye daha yağmayaydı iyiydi ya. Şimdi saçak altlarından koş. Saçak altlarından koş, saçak altlarından. iki dakika daha duraydı. Yağmurda yürürken gözlük de takamıyoruz. Oo, ulan telefon ıslanıyor ya.
Dükkandayım la arkadaş, canım bir mısır istedi. Bir mısır istedi. Patlatıyorum kendime mısır arabada.
Hesap üstüne hesap, kitap üstüne kitap. Bugün gene P K ise P K ya. Ya da etkinlik, bilmiyorum. Bu pazardan bayağı bir şey almışım. Bir de bunları satması var. yüz elli tane Magic Armor var. Var mı lazım olan? Gerçi siz bu videoyu izleyene kadar bu satılmış olur mu ya? Siz gene de bana yazın. Satılmadıysa var bizde, veririz. Şimdi işten geldik. Ne yapalım? Rift'e girelim abi. Rift bulunmaz nimet. Hepimizin yaptığı gibi ben de iki çarla birden giriyorum. Çok abartmıyorum ben, öyle on tane çarla uğraşamıyorum. İki çarla giriyorum. Şu anlık dört tane Ultra iki Box kutum var. Etkinlik bitene kadar tahminimce yirmi.
Yani yirmi tane bulurum gibime geliyor. Çünkü iki yüz elliye çıkarmışlar, zorlaştırmışlar. Ama sonuçta bedava ve etkinlik yani. Yaparız abi. İronnek alacağız biz. Haydi şimdi ufaktan videoya başlayalım. Şimdi tam saat dokuza denk geliyor. Millet B F'ye gidecek. Bak şimdi. Mevcut itemlerini satmak için hemen geleceksin abi C Z'ye. Şuraya bir flood'unu çakacaksın. Bir şuttan bir buradan. Ha böyle oturacaksın, gelecek P M bekliyorsun. Bak şimdi bir şeyler geliyor. Kaça küçülme topu beş yüz K. Gazem A P def S C ne kadar var? elli beş A P kırk dokuz def. Aleyküm selam diyelim. Oha dedi. <laughs> dört yüz seksen o zaman. <laughs> Ya buyu çok pahalı. Kaçtan vereceksin? Hepsini alayım. Bak şimdi. Aldık hesap makinesini elimize. Aldık hesap makinesi elimize. Def S C'ler. Abi iki yüz yirmi beş K'dan elli beş tane. on iki üç yüz yetmiş beş. yüz on beşten Def S C'ler beş altı yüz altmış, beş altı yüz otuz beş artı on sekiz nokta dört yüz yetmiş M. Doğru hesapladık değil mi lan? elli beş çarpı on iki üç. beş yüz K fazla yukarı. He. <clears throat> Tabi adam kıllandı diyoruz. A P'ler iki yüz yirmi beş, defler yüz yirmi beş. Evet. Benim fotoğrafımı çektin hatta Maro'dan hatırla. Fotoğrafını çektim. E, dört yüz seksenden verim. A P'ler çok. E, biz zaten lan ben zaten iki yüz K'dan aldım ama onu ya. Ben zaten iki yüz K'dan aldım ya. <laughs> kırk beş. Buna da küçülme topunu vereceğiz. kırk beş çarpı dört yüz seksen. yirmi bir altı yüz. yirmi bir nokta altı yüz K. Peki buyu kurarım, sorun yok. Almadı adam. iki yüz yirmi beş K. Bu neymiş? dört yüz seksen çarpı. Nasıl lan? dört yüz seksen K çarpı kırk beş. yirmi bir altı yüz. Nasıl dokuz K eder? Bir yanlışın var o işte. Mümkün değil. Ben mi yanlış hesaplıyorum lan? dört yüz seksen çarpı kırk beş değil mi abi? E yirmi bir altı yüz. Abi nasıl ya? dört yüz yetmişten bile çarpsam kırk beş desem yirmi bir yüz elli eder. dört yüz yetmişten bile yirmi bir yüz elli eder. Yok artık. Sana iki yüz on beş. Sana iki yüz on beş. Almadılar. Satamadık. Olmadı. Aa bak alıcısı çıktı. dört yüz seksen. Kim dedi? Marçi on tane alayım dedi. Atak S C dedi. iki bin yüz elli. Bunu sattık. iki yüz yirmi beş. Alayım on tane atak S C. Aleykümselam. Gel yine. Tanesi iki yüz yirmi beş K. Yani ya fiyatı belli. iki yüz on beş olsun. <laughs> yirmi tanesi dört bin üç yüz yapıyor. yirmi tane de buna verelim. Kabul et. Kabul et. Evet. yirmi tane de buna verdik. dört bin üç yüz. dört bin beş yüz. Tamam olur. Olur olur.
Ona da okey. yirmi M mi diyor? Abi yirmi M kurtarsa vereceğim lan. Dur kaça aldıydım ben bunları ya? yirmi bölü kırk beş. Oğlum kurtarmıyor ki ya. Izdırap ne istedi lan? C Z'in gelir misin? Kaç tane var? Ha, ızdırap. iki yüz yirmi. yirmi beş tane. Izdıraba da yirmi beşini verelim. iki yüz yirmi beş çarpı yirmi beş. beş M verdi lan bizimkisi. Izdırap bizi böyle yirmi beş. Oğlum ucuza gitti lan. Hiç hesaplamadık ha. Klan. Klana sattık bir de. yirmi buçuk. Aldığımı kurtarayım. <laughs> Parayı kurtarayım bari. Gülücük. Dur la Erkan, P K P K diyorsun. Ne oldu be? Aa, bir M daha vardı. Evet, hesabın yanlış olduğunu fark etti kardeşim benim. Atayım ona bir S V. Klanım benim ya. Adamdır ya. <laughs> Mümkün değil. <laughs> Mümkün değil. Ne kaldı bizim elimizde? He, Magic Hammer falan hala var. Kanka dokuz tane Silver Gem. Onu da satması. Biz kaçtan satıyoruz ya? iki bin üç yüz elliden mi satıyoruz? dokuz. yirmi bir yüz elli. Tamam gel takas edek. Gel yine. Silver Gem'leri satarız abi, ne olacak? Satarız Silver Gem'leri. Tabi tabi. Def kaldı. kırk dokuz tane. Tanesi. Tanesi yüz on beş K. Aha. Ha, atak kalmadı. Bitti. Uuu, sekiz dakika ya. Biz bu hizmeti ayağa mı götürsek? Ama bunun bankasındadır. Şu pazarı var ya, şu pazarı. <laughs> Şu pazarı şeye kurabilsek. Şu C Z'yi kurabilsek. Saat sekiz buçuklarda geleceksin abi. Kuracağım pazarını. Gideceğim bir çay may bir şeyler yemek yemek. Tatlı matlı böyle bir şeyler yiyeceksin. Pata puta pata puta pata puta gider. Böyle gene sattık bir şeyler. Allah bereket versin. on altı M falan kıtladık buradan gidiyoruz. Daha iyi. Aha. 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 Def. Def var. Tanesi yüz on beş K. kırk dokuz adet. Var. Bulduk lan. A P kalmadı. Hammer ve küçülme topu var. Aha. İn. İn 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 in. Bak. yüz on beş çarpı otuz. üç dört yüz elli geliyor abi. Sıkıntı yok. Ben onu hesapladım çoktan. Sen parayı ver. Gel. Neredesin? Endilesin benim. Gel. İndiyim indiyim indiyim. Haydi abi. Haydi abi. İndiyim gel. Hop. Aha. otuz tane dediydi değil mi? otuz tane dedi. üç dört yüz elli. Aha bunları da sattık. Gel. İn. Acil. Oğlum seri seri satılmaya başladı. kırk beş çarpı dört yüz elli bak şimdi. kırk beş çarpı dört yüz elli. yirmi iki yüz elli. yirmi nokta iki yüz elli M yapıyor.
kırk beş adet var. Ha, dört yüz elli. Dur, on bir bölü dört yüz elli. yirmi dört tane. yirmi dört adet vereyim. on birime at trade. At at trade at. Para paradır. At trade at trade. Kaç tane dedik? yirmi dört. Abi sıkıntı yok. Abi canlı da canlı da alacağım parayı da. Sermaye de baboş. Bitti gitti. Bir sürü mitril taşım oldu. Bunlarla çok uzatmadan alacağım gene mitril. Ya üf. Dur lan. yedi çıkartırsam direkt sallarım sekize. Şimdi heyecan dorukta. üç. Çöp. üç. Çöp. üç. Çöp. üç. Çöp. yedi. üç. Çöp. Hiç zaman kaybetmiyorum. Şurada busum var. Şurada şu bow sekizi şeye ayır. Wood sekiz. Ee, bow sekiz. Maul sekiz. üç tane yakmalık aldım. Direkt uçuyorum abi şeye. Ve içimden bir ses diyor ki bu sekiz olacak. Bak şimdi. Emmi'nin başı kalabalık. Güzel abi. Kalabalık olsun. Basalım sekizimizi kullanalım ya. Atak ataktır abi, ne olacak? Yan abicim. Bugün zaten çok yoruldum. Yan. Bak şimdi. Kuşkusuz sekiz. Kuşkusuz. Direkt hissediyorum çünkü yani olmama ihtimali yok. Şöyle bir yanaştır. Takip et. Takip et. Takip et. Kırmızı ilk beyazda gönderiyoruz. Bir beyaz daha. Olmaz. Olmaz. Tık. Yandı be. <clears throat> O kadar F T coin'i biriktirdik ya. Alalım şuradan e, mükafatımızı. Blue. üç tane mavi kutuyu aldık. Şu altı tane de efsanevi bilek gemimizi kıralım. Zaten yaktık şeyi, mitrili oraya boş boşuna buz harcamış olduk ya. Mitrilin yanmasına değil, busun gitmesine üzülüyorum ben zaten. Niyetimde Quest Bow basmak var da. Yani bakalım bir toparlayabilsek bir şey yapacağız da. Olmayınca da olmuyor. Bilek gem sen de vallahi tozuttun iyice ha. Atsana buz ya. Heh. At abi, buz at şöyle. Bizi zarara sokuyorsun sen böyle yaparak. Şelleri de kırayım. Oradan da bir mavi kutu alayım. Günü böyle kapatalım. Akşamın bilmem kaçı. Verdi mi mavi? Aha.
<laughs> Adamsın lan. Adamsın sen ya. Narki. Adamsın ya. Gidiyorum abi, böyle moralim düzeldi, gidiyorum F T'ye, ay C R'ye.
Eline kamışı alan gelmiş. Topaç çıkacak bekliyoruz. Ulan uykum geldi haydi. Şuradaki adamlara baksak var ya, hepsi otuz yaşındadır ha. otuz yaşında adamlar elinde kamıştan bekliyor. Bakalım. Yes. Ne verdi lan bu? Oğlum bir sürü bir şey verdi ya. Biz de boşu boşuna uğraşıyoruz her gün N P kırmayla. Şu potlar bank konuyorsa muazzam. Bakayım. Vallahi konuyor.
Ben bu Rift'e isyan edeceğim ya. Sebebi de bir I P'den bir tane çar girse aslında herkes. Ya böyle küfür kıyamet var ya. Uf. Abi çekilecek gibi değil. Yan çar diye herkes sövüyor. Acayip kase attım bu arada ha. Ay fena oldu. Yan çar diye herkes küfür ediyor birbirine. Küfür kıyamet var ya. Üf. Ne gerek var abi ya. Oyun için bu kadar küfüre gerek yok. Yönetimin gene buna bir, bir bilgisayardan bir çarla girsin herkes ya. Ben de iki çarla giriyorum. Bak girmeyeyim abi. Ne gerek var? Bencil gibi tek başımıza düşünmenin bir anlamı yok aslında. Tek bilgisayar tek çar. Hem piyasan etkilenmez hem böyle ortalık karışmaz. Yani koca Ultra iki Box kutusu üç M'ye satılmaz ya da beş M'ye. Yani biz tabii konuşuyoruz sadece. Deva ölüyor. Bilin bakalım sıra kimde? Bilin bakalım sıra kimde? Bilin bakalım. Buradan yok mu benim gold bar kıtlamam? Ha? Yok mu benim buradan gold bar almam? Yok mu benim buradan gold bar almam? Geliyor. Yazdı. Sqadii gold bar. Ah be. Ulan barı gördüm. Gold'u tutturamadım ya. Nasıl heyecanlanmıştım. Bu kazandığım kaçıncı B D V oldu benim ya? Şu anda elli dördüncüyü kazanıyorum. Bir buçuk aya temiz bu işte. doksan defansını açıyoruz. Bunda kasıyoruz yetmiş beş artıya. Bundan farm atacağım. Çok yorgunum. Nereye gidiyorum ben? Şozin'e gidiyorum. Şozin bize yapacak bugün güzelliğini. <laughs> Teşekkürler Şozin. Kızmıyorum artık sana. Alıştım. Farklı bir şey verirsen şaşırırım. Yani son zamanlarda geçirdiğim en kötü rift oldu herhalde ya. iki yüz yetmiş taneyle girdim. üç yüz on sekiz tane oldu. Bora bu sefer başaramadı. Alıştıydık yüz yüz almaya ya. Tabi her zaman kedi köfte yemiyor. Kedi miydi o bilmiyorum da. Hayırlı işler gene ya. Üstün başarı ödülümü alayım buradan. Ultra iki Box. Ya gidi be. Oğlum premiumsuz burada anahtar çıkartmak da eziyetten tam on beş dakika oldu, dört tane çıktı. Bende mi sıkıntı var ya? Ana abi pantom kesmeye gideceğiz görev için kez çıkmıyor. Buraya premiumsuz gelmeyin ya. Her yere gidin ama buraya <laughs> gelmeyin. Vallahi billahi bu ne ya? elli tane pot harcadım şurada ya anahtar derdine. Bunun ticareti olur ha. Premiumsuzlara satılır. Gerçi Delasto'da bir şey yok ki. Şuraya bak abi. Aa görevim varmış lan. Böyle P K'ya kalıyor gibi olduk. Adamlar bizi gördü, tohum attı. Acaba çok mu sağlamdık adamlara karşı? Adamları göremedim ki ben ya. <laughs> Ha, Pati'ye bak.
Karşıya gelen partiye bak. Çok zor, çok çok. Siz var ya, Allah. <laughs> İşte böyle bir kere de böyle değil. Senin yamuk bow'unu yiyeyim ben ya. Hunter Bow'la mı geldin sen? He? Bu adam bir de beni kesiyormuş. Abo. Mek o burada yemez kanka. Ben sana diyeyim. Gene gaza geldiler. Olur. Bana uyar. Öyle bir seksenden kesebilecek olduğum bir insan değilim ki ben. Adamım. Ama sen ölürsün bak. Tek seksende alırım canını. Şu bak o Priest. Ha, o, o işi geç ya. Kustar. Bunlar da inatçı parti çıktı bak. At bana Malis'e. O S C oldun. Bu neyin güvenidir ya? Ama adamlar da azıcık sağlam bir ekip olsaymış var ya. Bu adamlar bizi doğrarmış ha. Priestleri çok sağlam çünkü. Şu okçu kardeşimizin bir manasını çekiyoruz. Okçu sağlam bak, bizim masası yedi. Okçu sağlam ama Ice yedi. Ice yedi. Ice yedi. Bir daha Ice yedi. <laughs> Benim asasımı niye kesiyorsun lan? Gel buraya mage şimdi, sende sıra. Hop. Ah. Helal olsun. Kaçtı. Şunun bir elini <laughs> kıralım. <laughs> Çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
O kadar rutine bağladım ki bak. O kadar rutine bağladım yani. Artık kıyafetleri üstüme giymiyorum. Üstüme alıyorum ama giymiyorum. Neden? Biliyorum ki kazanacağım ben bunu. Karusların sayısı artana kadar ben bu defansı açarım.